Evet arkadaşlar, bugün göz şeker deniyoruz, annem almış. Ben okuldayken annem almış. Çok gitsin. Neyse. Şurada hemen deneyelim. Biraz açmak zor olacak, mavi göz almış. Allah. Elimi yordu. Elim acıdı. Biraz zor açılıyor. Anneme açtım. Gelsem mi? Yok arkadaşlar, bu biraz zor açılıyor. Ben açtırıp geliyorum. Şimdi annem açtı. Ben bir şey izlerken yiyeceğim için biraz. Arkadaşlar çok yumuşak. Ben bir kez daha yediğimde içinde kırmızı bir doku vardı. Ama sanırım bunda mavi çünkü bu mavi. <laughs> Bay bay.